Herkese merhaba. Bugün sizlere Smeg yeni teknolojisi olan Omnichef serisi fırınlarla ilgili kısa bir bilgi verip çok da tatlı bir pratik bir tarif yapıyor olacağım. Smeg Omnichef serisi fırınlar bugüne kadar yapılmış olan en teknolojik fırınlardan oluşuyor. Üçlü fırın diye tarif ediyoruz biz bunları. Fırın, konveksiyonel fırın, mikrodalga ve %100 buhar teknolojisi. Bundan önce bugüne kadar bu tarz fırınlara ihtiyaç duyduğumuzda, yani hem fırın hem buharlı hem mikrodalgaya ihtiyaç duyduğumuzda 3 tane ayrı cihaz almamız gerekiyordu. Ama artık Smeg Omnichef teknolojisiyle bunu tek bir fırında, 60 santimlik tek bir fırında sahip olabiliyoruz. Böylece çok daha lezzetli yemekleri çok daha kısa sürede tek bir fırında çıkartabilmemizi sağlıyor. Nasıl mı? Şöyle ki burada fırın, mikrodalga ve buharlı fonksiyonların üçünü bir arada kullanabildiğimiz gibi ayrı ayrı da kullanabiliyoruz. Örneğin böyle bir tavuk, bu yaklaşık 1.900 gram kadar, yani 2 kiloya yaklaşık bir tavuk. Böyle bir tavuğu fırında pişirmeniz gerektiğinde 1 hatta 1,5 saat süre ayırmanız gerekiyor. Ama biz bu tavuğu yaklaşık 30 dakika gibi bir sürede fırında pişiriyor olacağız. Ama Omnichef fırınlarda bu tavuğu hem çok kısa sürede pişiriyor olacağız hem de buhar teknolojisi sayesinde içini sulu, dışını da çıtır bir hale getiriyor olacağız. Şimdi fırını programlayalım. Smeg Omnichef fırının içerisindeki menülerde otomatik programlara geliyoruz. Burada et, balık, hamur işi, sebze gibi menüler var. Bunların her birinin içerisinde ekstra yiyecek figürleri var. Biz burada kızarmış tavuk istediğimiz için kızarmış tavuğa geliyoruz. Burada kilogram ve hangi rafa koymamız gerektiği bize gösteriliyor. Bizim tavuğumuz yaklaşık 1.900 gram olduğu için onu seçiyoruz. Burada bize 36 dakikalık bir süre veriyor. 240 derece fırın, %40 buhar, 36 dakika ve 300 watt mikrodalga gücünü kullanacak. Mikrodalga gücüyle aslında bütün bu işlemlerin çok daha hızlanmasını sağlıyor. OK'ye bastığımızda bize buhar için içerisine bir miktar su koymamızı istiyor. Böyle bir kilogramdaki tavuk için 700 mililitre su yeterli. Şimdi suyumuzu koyacağız. Su hortumunu çıkartıp içine bırakıyorum ve tekrar OK'ye bastığımda 700 mililitre suyu, yani ihtiyacı olan suyu kendisi otomatik olarak içerisine çekiyor oluyor.
Burada ön ısıtmaya ihtiyaç duymuyor. Bazı programlarda biliyorsunuz ki fırınlar ön ısıtmaya ihtiyaç duyar ve burası o zaman turuncu çubuk olur. Ama burada mikrodalga, buhar ve fırın bir arada çalıştığı için, üçü bir arada çalıştığı için herhangi bir ön ısıtmaya ihtiyaç duymuyor. Bu dakikadan itibaren içeride buhar oluşmaya başlayacak ve yüksek ısıyla 240 dereceyle 36 dakikada tavuğumuz lezzetli, sulu ve kızarmış olarak pişmiş sonuç alacağız. 36 dakikalık süre tamamlandı ve sadece bu kadar kısa sürede tavuk üstü çıtır, içi de sulu olarak pişti. İçi sulu, üstü çıtır. Smeg OmniChef fırının içerisinde tam 150 tane otomatik yemek pişirme programı var. Akıllı yemek tarifleri de diyoruz biz buna. Burada aynı şekilde az önce yaptığımız tarifi levrek için, somon için bu şekilde gene kilogramını girerek buharlı ya da buharsız yemeğin türüne göre tüm yemek tariflerini burada görebiliyoruz. Hızlı tarifler var. Çok daha hızlı yemekler yapmak istediğimizde buradan bir fincan kek bile yapabilmek mikrodalgayla 2 dakika 45 saniye sürüyor. Buradaki otomatik programlardan destek alarak yapabiliyoruz. Aynı zamanda multi-step dediğimiz bir özellik var. Adımlayarak programlıyoruz. Yani birinci adımda ister mikrodalga, ister buhar, ister fırın seçiyoruz. Örnek veriyorum, mikrodalgada 1 dakikada çözdürme yapıp ikinci programda fanlı ve buharlı programda %70 buhar verip 160 derecede 30 dakikada bir şey pişirebiliriz. Üçüncü fonksiyonda ise pişirdiğimiz şeyin sadece üzerini kızartabiliriz. Bu şekilde stepleyerek de yapabilmemizi sağlıyor. Smeg fırınları ile ilgili bu yeni teknolojileri anlatacağımız daha bir sürü video çekeceğiz. Bizi takipte kalın.